Derece Futbol'dan selamlar. Bugün e, farklı bir şey tartışmak istiyorum. Ligimizin evrilen, değişen oyunu hakkında ya da değişmek zorunda kalan e, futbol seçimleri, tercih seçimleri, taktik seçimleri hakkında birlikte biraz dertleşelim istiyorum. Yani neredeyiz, nereye gittik, e, hangi noktadayız, hangi kelimeleri, hangi ifadeleri neye göre anlamalısınız? E, bu konuda bazı detaylar vermek istiyorum. Tabii akabinde Fenerbahçe'nin tra- transfer etmek istediği e, Papis Cisse ile ilgili, e, Erol Bulut'un neler yapmak istedikleriyle ilgili e, bazı eklemeler de yapacağım. Şöyle bir durum var. Pandemi geldikten sonra seyircisiz oyun başladı ve e, bu oyunla birlikte özellikle bu sezonun te- temelinde takımlar ya da teknik adamlar e, tedbiri elden bırakmadan daha farklı bir oyun modeline yöneldiler. Şimdi bunu e, ilk iki maçta Galatasaray için yapmıştım yorumu. Aslında genellememiz lazım. Ama Galatasaray için yapmamın temel nedeni e, Fatih Hoca'nın iki cümlesiydi ya da iki e, tespitiydi. Birincisi Galatasaray gibi oynadık dedi Başakşehir maçından sonra. İkincisi Fenerbahçe maçından sonra defansif oynamadık dedi. Şimdi oyun düzenleri üstünden, oyun sistemleri üstünden e, bu görüşlerine, Fatih Hoca'nın bu görüşlerine katılmadığımı ifade etmek istiyorum. Ve e, neden böyle gittiğini, oyunun ne, neden bu yöne evrildiğini de e, aslında toplumsal pozisyonlarla sebeplendirmek lazım. Birincisi seyircisiz oyun var. Seyircisiz oyun olduğu zaman, tribünler boş olduğu zaman takımlar iyi oynamak zorunda değiller. İyi oynamaktan kastımız nedir? Ofansif oyun. Yani tribünlere gelecek taraftarlar, özellikle ev sahibi taraftarlar, takımlarını sahada rakibi sıkıştırırken, üst üste pozisyon ararken, daha istekli, daha tempolu oynarken görecekler, keyiflenecekler, destekleri artacak, tezahüratlar bunun peşinden gelecek ve rakibin üstünde de baskı kurup seyirci avantajını da elde edip daha çabuk sonuca gitmeye çalışacaklar. Daha gollü maçlar seyredecekler. Bu zorunluluk ortadan kalktı. Yani hiçbir takım tribüne gelen seyircisini artık mutlu etmek zorunda değil. Ama kazanmak zorunda. Ve e, kazanan oyun dediğimiz e, takım yapılarına göre de doğru oyun e, diye adlandırıldığımız modele yönleniyoruz. Bu, bu noktada Hatayspor'u mesela bugünün yorumunu yaparsak işte Karagümrük'ü, Alanya'yı, Başakşehir'i, Başakşehir'in geçen e, sezonlarında bu işine katabiliriz. Bu sene bazında öne geçtikten sonra özellikle Galatasaray'ı ve Fenerbahçe'yi temellendirebiliriz. Şimdi e, Fatih Hoca'ya neden katılmadığımı ifade edeyim. Daha önceki e, videolarımda söyledim, yine tekrarlayacağım. Galatasaray gibi oynadık, Galatasaray gibi oynadık dediğimiz zaman hayalinizde canlanan oyun Galatasaray'ın Başakşehir karşısında veya Fenerbahçe karşısında oynadığı oyun değil.
Yani Glasgow Rangers maçında farklı oynamadığını göreceğiz e, Avrupa Ligi karşılaşmasında. Bunun iki nedeni var. Birincisi saydığımız neden. Yani boş tribünlere karşı e, ne Fatih Hoca, ne oyuncu grubu, ne de yönetim böyle bir gösterinin peşine düşmüyor. Düşmemekte de haklılar. Yani bunun peşine düştüğünüz zaman gelen taraftarı coşturmak, mutlu etmek, e, tepkileri azaltmak, işte desteği çoğaltmak e, istediğiniz zaman risk alıyorsunuz. Şimdi riski aldınız ki geçen sezonlarda aldılar. Ama kalesinde Muslera vardı Galatasaray. Yani kazandığı maçlarda ya da aldığı şampiyonluklarda bile takımın en iyisi olarak öne çıkan, seçilen bir kalecisi vardı Galatasaray'ın. Şimdi yok, sakat. Ve e, Muslera garantisi ya da Muslera sigortası olmadığında Fatih Hoca'nın da ya da Galatasaray takımının da otomatikman daha tedbirli, öne koşarken daha az istekli olması kadar doğal hiçbir şey yok. Ve bu düzen öyle veya böyle oynadığı beş resmi karşılaşmada sadece birinde beraberlik getirdi Galatasaray'a. Fenerbahçe maçında. Diğerlerini kazandıran bir düzen oldu. Amerika'yı yeniden keşfedip değişime gidip daha önde daha riskli oynayayım diyerek alacağı sonuçtan ya da alacağı riskten feragat etmesi kadar da doğal bir şey yok Fatih Hoca'da. O nedenle Galatasaray gibi oynamıyorlar. Sonuca yönelik bir düzene geçtiler. Tıpkı Hatayspor gibi, tıpkı Karagümrük gibi, tıpkı Alanya gibi, tıpkı geçen senelerdeki Başakşehir gibi, tıpkı Alanya gibi ve tıpkı Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe'si gibi. Şimdi şöyle düşünün, bir iki sene geri gidelim. Aykut Hoca çift ön libero'ya döndüğünde başta yayıncı kuruluşun yorumcuları dediler ki defansif oynuyor Fenerbahçe. Atıf Şeyşu'yu sol kanada koydu ve çift ön libero'ya döndü Aykut Kocaman. Ve herkes dedi ki Fenerbahçe defansif oynuyor. Hangi Fenerbahçe? Sezonu en çok gol atan, atarak bitiren takım olan Fenerbahçe. Aykut Hoca takım sistemine baktı, oyuncu düzenine baktı, oyuncu kalitesine baktı ve e, kazanan oyunun risk alarak olmayacağını, bu oyuncu kalitesiyle birlikte risk alarak olmayacağını gördü. O nedenle oyunu tutan, topun kendisine daha çok kalmasını sağlayan, rakibi minimum sayıda e, kaleye getiren bir düzen içinde e, galibiyet alacak, zirveyi kovalayacak, daha az puan kaybedecek bir sisteme döndü. Ve bu sistem, bu düzen, bu akılcı yaklaşım başta kendi taraftarı olmak üzere büyük tepki yarattı. İşte Fenerbahçe böyle mi oynar dediler. Doğru, Fenerbahçe böyle oynamaz. Ama günün şartlarına, o günün şartlarına, o günün futbolcu yapısına, o günün rakiplerine baktığınız zaman Öyle oynamak zorundaydı. İşte bunu anlayamadılar. Başta kendi taraftarları olmak üzere. Şöyle bir anekdot vereyim size. Kadıköy'deki maçlar öncesinde oyunculara kulağınızı tıkayın deniyor. Kimden kime karşı tıkayacaklar? Kendi taraftarlarına karşı. Yani bu kadar e, yıprandırılmış, yani bu böyle üstüne gelen bir takım vardı. Ve şampiyon olmasının temel nedeni de bu kibirdi. İç sahada kaybettiği puanlardı. Taraftarının sabırsızlığıydı Fenerbahçe adına. Şimdi böyle bir opsiyon yok. Yani tribüne gelecek e, o taraftar kitlesi. Hepsi değil elbette. Yani çok alınıyor beni dinleyenler. Kibirli, şımarık diyorum. Elbette herkes değil ama büyük çoğunluk böyle maalesef. E, o kibirli, şımarık, öfkeli taraftar kitlesinin artık takımın üstünde yaratacağı pozitif, negatif etki yok. Dolayısıyla e, teknik adamlar rakiplerini de düşünerek daha doğru düzen, daha kazanan e, sistem içinde kendi uygulamalarını yapabiliyorlar. Ve buna e, Galatasaray da dahil oldu. Diğer takımlar da peşinden gelecektir. Fenerbahçe de bunun içinde. Onu belirtmek istedim. Çift ön libero'lu Aykut Kocaman'a defansif denirken Fatih Hoca Melo ve Selçuk'la şampiyon oldu çift ön libero'yla. Şenol Hoca, e, Atiba, Oğuzhan veya Sosa, yani orada kim, kim varsa çift ön libero'yla o da şampiyon oldu. Ve onlara kimse bunu demedi. Bakın, algı yönetimine dikkat etmeniz lazım. Özellikle Fenerbahçe taraftarı adına söylüyorum. Çünkü Erol Bulut üstünde çok dönmeye başladı ee, bu laflar. İşte Erol Bulut defansiftir, Erol Bulut e, şöyle hücum oynatmaz, Erol Bulut böyle. Alakası olmayan yaklaşımlar bunlar. Yani e, stratejiyle futbol vizyonunu, futbol görgüsünü birbirine karıştır, karıştırmamak lazım. Öteki konuya gelelim. Papis Cisse. Erol Bulut'la da çalıştı. Sergen Yalçın'la da çalıştı Alanyaspor'da. otuz beş yaşında, bir seksen boyunda bir oyuncu. elli sekiz maçta otuz sekiz gol kaydetmiş. Yani maç başına gol oranı e, hayli yüksek bir oyuncu. Umut vaat eden, sizi ya da rakibe e, tehdit yaratan bir oyuncu. Hücum oynamasına rağmen sarı kart problemleri de yaşayan e, bir futbolcu var karşınızda. Ve Samatta ile birlikte ikinci forvetini de arayan e, bir Fenerbahçe var. Ve buna da ihtiyacı var. Yani gerektiğinde tribünde oturacak, gerektiğinde kulübede oturacak. E, sahaya attığınızda da hem rakibi korkutacak hem de e, takıma güven verecek bir isme ihtiyacınız var. Papis Cisse Türkiye'de kendini kanıtlamış bir oyuncu. Bugün e, adı, adı geçtiği zaman her taraftar grubunda umut yaratan bir oyuncu ama sezon başı hazırlığı yapmadan geliyor buraya.
Ee, eğer anlaşma sağlanırsa, ki büyük ihtimalle sağlanacak, e, hemen forma alması çok kolay olmayacak. Buna milli takım arası e, ilaç gibi gelecek. O bölümde e, Fenerbahçe'nin kondisyonerleri gerekli yüklemeleri yapacaklardır. En azından otuz dakikalık, kırk beş dakikalık sürelerde e, Cisse'yi oynayacak duruma getireceklerdir. Peki Samatta ile birlikte Cisse iş yapar mı? Bunu e, Cuma günü çekeceğiz bir videoda. E, orada daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Ama şunu söylememiz lazım. Ee, özellikle Fenerbahçe taraftarları artık güvenli olsunlar. Yani e, Galatasaray maçındaki oyun, oyun, özellikle ikinci yarıdaki e, oyun, e, topa hükmeden, maçı yönlendiren, e, rakibe emir veren e, bir oyun düzenindeler. E, fizik olarak iyi yerdeler. E, öyle Galatasaray gibi takıma kırk beş dakika baskı yap, onun sahasında kalmasını sağla, üstüne getirtme, bu kolay bir iş değil. yedi mevkide, yedi pozisyonda artık problemi kalmadı Fenerbahçe'nin. Kalecisi Altay, genç oyuncu, güven veren bir grafiği yükseldi. O geçen seneki acemiliklerinden uzaklaştı ya da uzaklaşmaya başladı. Sağ bek, sol bek problemi kalmadı. İki stoper, ikisi de çok iyi. Ayaklarına hakimler, ne yapacaklarını biliyorlar. Fizik olarak e, iyi yerdeler. Onların önündeki ikili Gustavo ve Sosa gerçekten hem top rakipteyken hem top e, kendilerindeyken akıl ve fikir koyan iki orta saha. sekizde olabiliyorlar, altı numarada olabiliyorlar. Bu çok değerli. Şu kaldı geriye. Geriye kalan dört oyuncu. Yani forvet arkası, sağ açık, sol açık, santrafor. Yani dört iki üç bir oynadığını düşündüğümüzde. Ve bu pozisyonları özellikle yeni gelen oyuncular antrenman yaptıkça, form tuttukça, kalitelerini daha göstermeye başladıkça e, kafasında temel olarak, iskelet olarak oluşturacaktır Erol Bulut. Galatasaray maçından sonraki açıklamasında da bu konunun altını çizdi. Dedi ki takım içindeki rekabette kendi seçimlerimizi, yani oyuncular arasındaki seçimleri bulmamız gerekiyor. Bu konuda çalışacağız dedi. Bu eleştirildi, sen kimi oynatacağını bilmiyorsun falan diye, ama bu doğru bir şey değil. Yani Erol Hoca bütün oyuncuları kapıyı açan, kimseye karşı ön yargılı olmadığını belirten bir açıklama yaptı. Yani yeni transfer geldi, yeni transferin oynayacak diye bir durum yok. Deniz Türüç form tutsun, Ozan Tufan form tutsun, onlar oynasın. Ki e, Mert Hakan Yandaş yedek soyunuyor Fenerbahçe'de. Sezonun en gövdeli, en çok ses getiren transferi olduğu halde. Ve bu rekabetin içinde daha iyi e, performans ya da daha ciddi e, oyun kalitesi çıkacaktır. Ben e, bunu Bekliyorum. Şimdi bizim çocuklar söylüyor, abone olmanız gerekiyormuş. Abone olun. Ee, onu belir- belirteyim. Sevmiyorum böyle açıklamalar ama böyle demek gerekiyormuş. Bir sonraki videoda, bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere. Bu arada sizden bir ricam daha var. Hani saydık ya Fenerbahçe'nin öndeki dörtlüsü. Onlar kim olmalı? Bu videonun altına yorumlarsanız belki Cuma günü daha güzel, daha farklı şeyler söyleyebiliriz birbirimize.